Gel benimle.
ZB 111.
Adam vuralım. Gel benimle, gel gel gel. Bak şimdi nasıl vuruyoruz.
Vuralım. Ben niye bu oyunu birileriyle oynadığımda sürekli bir oyunu... Bu oyunda şöyle bir şey var. Ben oyunu bilmiyormuşum muamelesi yiyorum sürekli. Chat'e gelen insanlardan da.
Niye lan? Adam vuracağız dedim. Bir şey demedim ki.
Kendi chatterlarımdan da. Bro hiçbir oyunda normalde...
Sen oyunu biliyorsun.
Sen nereye gittin amına?
Karşıya geçtim.
Ha. Normalde hiç kimse bana hiçbir oyunda gel buraya falan filan diyemez. Hep ben derim. Takip et beni derim.
E o zaman bana fark etmez.
<laughs> Yok lan yok.
Adam var burada. Önümden geçiyor.
Sen neredesin ya oğlum?
Yolun karşısındayım. İki kişiler burada. Oha, full build'ler. Köprüden geçiyor. Üç kişiler. Ha, öldüm ben büyük ihtimalle.
Oğlum sen nereye gittin ya amına koyayım?
Köprüden geçtim. Sen neredesin? Sen kal orada. Ben öleceğim büyük ihtimalle. Çok sıkıntılı yerdeyim ve üç kişi geldiler. Ha, bacağımı aldı.
Bro bu tarafa geliyorum, arkamdan sıkıyorlar.
Ben öldüm ya. Çok kötü yakalandım, üç kişi. <clears throat> Sen neredesin bakayım yayından?
Sen neredesin amına koyayım? Asıl soru bu.
Ben köprünün karşısına geçtim. Sen benimle gelmedin galiba orada.
Oğlum köprünün karşısı ne demek amına koyayım? Bak buradan burası da köprünün karşısı. Buradan burası da köprünün karşısı.
Tam oraya doğru gittim işte. Önünde adam var 3 tane lan. Dikkat et, tek yiyeceksin. 3 tane önünde adam var. Tam oradalar.
Köprünün karşısı.
Oğlum doğduğumuz yerin karşısı yani.
Lan amcık ya bak sikeceğim şimdi. Buradan oraya da köprünün karşısı, buradan bu tarafa da köprünün karşısı. Nasıl olacak amına koyayım? Nasıl anlayayım?
<laughs> Tamam tamam. Ben öldüm bu arada, önünde adamlar üçü de. Vurabilirsin bir iki tanesi.
Tamam tamam.
Ya da hiç kıpırdama, gitsinler. Kafana göre. Üç kişi hepsini vuramazsın. Ya vurabilirsin de.
Ya bro sus artık, sus amına koyayım ya. Ben vururum bunları. Niye vuramıyormuşum ya?
Kardeşim bu oyun öyle bir oyun değil.
Şöyle bir sıkıntımız var. Adamlar köprünün üstünden geçmeyi tercih ettiler.
Evet oradan geçiyorlardı. Ben sıktım zaten, vuramadım. Ben 3 kişi beklemiyordum ya. 3 kişi çıktı önüme. Bak.
Hayır bir de arkamızda da biri var. Arkamızda da biri olduğu için
Sen onlarla gidince kapışmak istiyorsan böyle devam et. Eğer istemiyorsan sağa doğru dön. Sağdan devam
ben bunlarla kapışacağım canım. Senin kanını yerde bırakmam ben.
ediyorsun. Böyle devam. O taraf. <clears throat>
Kanka bunlar galiba içeri girdi ya.
Bunlar girmiştir içeriye. Bunlar biraz ağır abi. Bana bir tık ağır geldiler.
Evet ben de fark ettim. Evet görevi yapıyor, görevi yapıyor.
Vur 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 vur.
Bu onlardan biri olmayabilir. Yok, onlardan biri. Şu iki. Üç kişiler değil mi?
Üç kişilerdi aynen. Eğer bunlarsa üç kişilerdi.
Peki o 3'ten birincisini vurmuş olabilir miyim? 3 plus 1. İlk vurduğumda onlardan biri olmayabilir mi? Çünkü bu ağır abilerin şu görevi yapacağını zannetmiyorum ben.
Ya ben de onu diyecektim ya. Bunlar onlar değil büyük ihtimalle. Bunlar farklı adamlar.
Bence 3'ten birinciyi vurdum. 3 plus 1 vurdum bir de.
Olabilir. Aynen.
İki tane daha var büyük bir ihtimal.
Bir ekstra artı bir vurmuş olabiliriz. Scav çatıda. Dikkat.
Fark ettim, fark ettim.
Bana bir silah daha lazım ya. Bunun mermisi bana yetmez. 25 aynen yetmeyecek büyük ihtimal.
Adamda vardı ya. SKS vardı.
Tamam, bunlar bana gelecek. Chat, biz burada bir sigara içeceğiz. Şu önümüzden adam geçecek. Adam önümüzden geçerken vuracağız bir tanesini. Diğerini de ondan sonra oynayacağız. Bence de güzelmiş bu silah.
Silah bayağı iyi ya. Oyunun en iyi silahlarından biri şu anda.
Elimdeki mi?
Aynen.
Vallahi harbiden güzelmiş yani. İlkini de deşti. İkinci adamı yok etti oğlum. Armorluydu ikinci adam.
Bir de elindeki şey mermi düşün. Orta mermi. Bunun bir de güzel mermisi var. O tek atıyor.
Ya muhtemelen şuraya biri crosslar diye düşünüyorum. Bir sigara...
Şu dakikada crosslamayabilirler ama 5 dakika sonra crosslarlar.
Arkadaşlarına gelirler bence ya.
Aynen aynen. 5 dakika sonra gelirler.
Tek o beni benden önce şu kırmızının şurasından görür mü diye korkuyorum.
Sende sol peek var görebilir. Sol peek çok kötü bu oyunda. Sağdan peek almaya çalışıp.
Öyle mi?
Aynen. Valorant'ta gibi aslında değil mi? Valorant'ta da öyle.
Hatırlayamıyorum hangisi hangisiydi Valorant'ta ama bir tanesi evet diğerinden daha şey.
Oyunda bayağı fark ediyor. Sağ peek, sol peek.
Onlar da beni bekliyorlar ya.
Evet evet.
Ama çatıdaki scav etrafta bir yerde olsalar da
O çatıdaki scav sadece senin olduğun şey bölgeye bakıyor. O yüzden biraz sıkıntılı bir scav. Arkaya bakmıyor.
hayır, arkaya değil de aynen construction'a bakıyor ama.
Bakıyor aynen oraya bakıyor.
Kırmızı tanker arkası gördün, şakasız. Şu an baktım tankerime.
Ev olabilir oradaki. Emin değilim ama.
Olabilir. Full sessizde yürüse bile duyabiliyorum değil mi? Silver.
Aynen. Duyabiliyorsun.
Tamam, okey. Yani biri bana yavaş yavaş gelse duyarım.
Aynen. Sen hiç ses yapmadığın sürece duyarsın.
Tamam, okey. Birazcık daha sabredersek bence ben bunların hepsini vururum.
Onlar şey yapmış da olabilir hani aim koymuşlardır. Biz adamın loot'unu bekliyor da olabilirler senin dediğin gibi.
Bence bir tanesi şey yaptı. Sen söyledin, acele etti.
Bu ikinci vurduğun scav değil değil mi? Baksana bir ona gidip. Bu scav olabilir ikinci vurduğun.
Bence kesinlikle scav değildi bu arada.
Öyle mi diyorsun? Tamam.
Kesinlikle player'dı ikisi de.
Okey. İlki kesin player'dı. İkincisi o da doğru. Büyük ihtimalle player'dı. Ama scav de olabilir.
Bence player'dı. Ben bir tek şey yapmak istiyorum. Bir piklemek istiyorum da. Çatıdaki beni
Vurabilirsin çatıdakine. Tekliği al sık kafasına bir tane. Önünde.
göremiyorum ki.
Ölmüş olabilir o zaman.
Kanka adar var elinde. Adarlı scav mi olur amına koyayım? Olur mu?
Olur. Ama o scav bayağı dolu bir scav. Eğer scavse. Tam anlayamadım.
Bence scav değil.
Yok yok ya scav değildir. Bence sen şeye geldin. İki tane oyuncuya denk geldin. Kendi arasında takılan.
Öyle mi?
Aynen. O üçlüden farklı bağımsız birilerine geldin. Bu saate kadar pushlarlardı seni çünkü onlar.
Scav çıktı kanka.
Skemiymiş.
Vallahi scav'miş.
Dolu skev.
Dolu scav çıktı.
Mermileri neymiş? Mermilerine bak bakayım. Sağ tık unload yap. Biliyorsun zaten.
M855.
Yani alabilirsin. Şu anda işine yararsın.
Bu çantam yok ya.
Diğer adamda var mıydı çanta? Yoktu.
Yok yok, bu da şey. Aa, SKS'li olan bu.
Benim önümde kesin çanta vardır. Aynen aynen. SKS'li olan. Kaskını şey koy. Kaskını alfa konteynere koy. Kaskı çıkarmış olursun.
Kaskom yok kanka.
Konmuyor muymuş? Ha, değiştirmişler onu. O zaman Deadly Skull at. Aynen. Ha, iyi görevi de yapmış oldum.
Crossroads vermiş mi ona? Vermez değil mi? Senin önünden bakayım mı önüne?
Benim önümde çanta bulabilirsin.
Dur gideyim senin önüne ben bakayım ya.
Aynen. Diğer tarafta biliyorsun zaten nerede olduğunu. Senin o adamları beklediğin yerin önünde.
Ha, biliyorum biliyorum. O üçlüyü de vururdum ya.
Ya vurdun şey 3 vs 1 biraz sıkıntı olur.
Sıkıntı sıkıntı tabii canım.
Valorant'ta yaparsın aim'ini iyi de bu oyunda şey yani bir tane mermi yedim mi feleğin sikiliyor onun için.
Evet evet tabii canım. Bak bak nasıl kapışıyorlar ya. Ben o tarafı bıraktım ya.
Bir anda geldiler harbiden.
Yo, onların da çıkışı ZB ki.
Onlar aynen senden önünde onlar çıkmış bile olabilir aslında. Yani çıkışa doğru yaklaşmış olabilirler.
Bence lootluyorlar onlar. ZB'ye rushlayacağım. ZB'de onları vurmaya çalışacağım ben. Senin önüne bir bakayım.
Öyle yapabilir.
Volkan geleceğim mi? İstiyorsan 3 kişi oynayalım. Silver var yanımda. Ah lan Silver'ım.
Aga be ne güzel ölmüşüm.
Tryzip bir de amına koyayım ha.
Ya bak çanta varmış aynen. Tam bir yıkık gibi ölmemiş miyim? Yıkılmışım amına koyayım.
Yıkılmışsın amına koyayım. Settesin hala. Oy, Allah kolaylık versin.
Set dediğin erken başlar ya zaten.
Benim o yarın yapalım. Olur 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 olur. Sabahtan beri sette ya o.
Aa.
Bro bana mermiyi tutturamadım bro. Yeah be. Ananı siktim şimdi orospu çocuğu. Bu Adar var ya, Adar kadar salak bir silah yok ya.
Şey çıkartabiliyorsun. O büyük parça var ya site'ın arkasındaki onu çıkartabiliyorsun eline.
Şimdi oldu.
Şimdi daha iyi olmuştur aynen.
Öptüm Volkan.
Kolay gelsin.
Hadi bakalım gidelim ZB 1011'e direkt.
Aynen. Loot'un da var zaten.
Çıkışta aynen çıkışta yakaladım yakaladım yakalayamadım. Çıkalım bir daha girelim.
Benim oynadığım bir önceki turda sen nasıl boss olduğunu tahmin ettin? Yani nereden anladın boss olduğunu?
Koşuşlarından anlıyorum ben onları. Üç kişi aynı anda koşuyorsa boss genelde. Bir de belirli yerlerde spawn oluyorlar ya.
Biri sıkacak bana şimdi.
Sen o... Heh, çalışmada mısın? Sana söyleyeyim.
Yo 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 şey. Bir scav sesi geldi ama sıkmadı.
Şey anlıyorsun mesela, sıktın diyelim bir yere, tamam mı? 3 kişi 4 kişi 3 scav 4 scav bir anda koşmaya başlıyorsa boss büyük ihtimalle. %90.
Ha öyle mi? Okey.
Aynen. Bir de şeyler boss'un guardları direkt sıkıyor. Normal scav gibi böyle 2-3 saniye beklemiyorlar. Onun için anlayabiliyorsun.
Yani seri mi oynamak lazım?
Onları şey böyle normal scav'a peek attığın gibi atarsan direkt tek yersin. Yani hiç şansın olmaz.
Direkt yani Q click E click falan değil mi böyle tık tık.
Şey yapacak. Aynen. Baktım vurdun çekildim. Baktım vurdun çekildim. Hani Valorant hızlı peek gibi.
Anladım. Bunlar kesin çıktılar ya. Çok geç kaldım ben.
Artık onlar çıkmıştır ya. Çıksınlar canım, ne olacak. Yine onları iyi yakaladı. Ben onları yakalayacaktım ama silahta lazer yokmuş. Silahta bile 4x vardı silahta.
Ne oluyor ki lazer olunca?
Hani sağ tık yapınca sağ tık yapınca normal gidiyor mermi. Lazer sıkınca hip fire hiç düzgün yere gitmiyor mermi. Onun için sağ tık yapmak zorunda kaldım. Çok yakında bile 4x açtığım için hiçbirini öldüremedim.
He.
Birini en azından götürebilirdim. Her türlü ölürdüm de hiç şansım yoktu da.
Bir saniye, bu beni öldürebilir ya.
Seni öldürebilir. O sniper. Tek yersin. Sağında kırık duvar olması lazım. Oradan gir direkt koşarak.
Ben öldürdüm bence bunu.
Öldürdün mü? Öldürdüysen iyi. Piklemiyorsa direkt koş. Git onu tut. Onda da sniper vardı. Güzel bir sniper olabilir.
Adar'ı bırakıp sniper'ı mı alsam?
Çantana koyabilirsin. Çantan var koskocaman.
Ha doğru doğru.
Eski.
Bunda ne var?
Hiçbir bok yok ya.
Her zaman scav'lerin ceplerine ve çantalarına bakıyorsun zaten, pardon. Yani çıkıyorsun sandım.
Ne çıkıyor ki? Anahtar falan değil mi?
Ha, çok pahalı itemler çıkabiliyor.
Öyle mi?
Hmm. Anahtar, şey, keycard, mi card. Ha, bu silahın tutamacını çıkardın doğru sen. UMP'nin.
Bu silah çok iyi oğlum ya. Mükemmelmiş oğlum bu silah.
O silah çok iyi. O silah acayip. O silah dediğim gibi oyunun en iyi silahlarından biri şu anda.
Kaç para lan bu?
Şu anda o haliyle 250 kas var.
Az siktir oğlum, ben niye girdim o zaman bu silahla ya?
Elindeki silah. Güzel diyor oğlum işte. Oo, o siktir. O sniper silah çok iyi bu arada. O da 150K ediyor şu anda o sniper silah. Scav silah.
Ne diyorsun bro?
Aynen. Buna kesinlikle yer aç. Onu iç. İç. Zaten suyun bitmiş, enerjin bitmiş. İç onları. Mermileri de mermisine bak bakayım. SP6 varsa SP6 al. Hepsini. Onlar da pahalı. Tanesi 1K.
Эй, земляк, мы стрелять не хотим, мы так наблюдаем.
Scav.
Давай, мочи их! На, блядь, жри, сука! Вот хуй!
Tamam mısın ya sen? Yardır. Temiz bir 300-400K çıkarıyorsun yine iyi.
Hadi bakalım. Yok mu tek yemem?
Bu saatten sonra yemezsin. Şey yap. Duvarı geçince biliyor musun bilmiyorum ama duvarı geçince sol tarafı takip et.
Söyle bakayım.
Map'in en dibine git. Orada bir loot yeri olması lazım. Onu lootla. Oradan da bazen çok pahalı itemler çıkıyor.
Aa, anladım nereye dediğini. En dip köşe diyorsun.
Aynen aynen. Arkanda arkanda kaldı. Arkanda geçti.
Öyle mi? Okey, o zaman bilmiyormuşum.
Okay. Arkanda köşede orada da var ama iki tane var. Senin dediğin yerde de var.
Allah'ım ne kadar güzel bir şey çıktı.
<laughs> Bazen bok atıyor bazen güzel atıyor.
Oo.
Ne oldu?
O scav mi ya?
Skev skev. Shift şey yap. Scope'u değiştir. Kırmızı olsun daha net görürsün.
Çıktım gittim ya.
Okay. Dikkat et adamlar olmasın orada üçlü bekliyor olmayız. Olabilir ya. Psikopatlardan onlar biraz.
O anne.
Oğlum. Skabe öleceğim şimdi. O ne lan?
Pikleme. Bekle mermisi bitsin. Reload yaptığında koş üstüne. Sniper'a geç.
Вали, вали, хуесоса!
Sağ tık yap. Dur.
Sniper'la mı vurayım?
Aynen, sniper'a daha rahat dursun. Scope'um var. 3x o scope.
Çıkmamış ya götler. Ya da çıktılarsa da buradan çıkmamışlar. Nerede lan buranın loot'u?
Altında geçtin. Arkandaydı.
Öyle mi? Okey okey.
Köşede de var bir tane. Yok, o yok. Köşede yok. O çalının orada. İlk geçtiğin çalı ağacın arkasında kalıyor. Yola yakın olan çalı. Buluyorsun zaten. Altında kaldı.
Bulamadım ya ama.
Arkanda kaldı.
Ya.
Geçtin.
Ha tamam, okey okey. Ses geliyor. Oğlum ne çok Oo, bunu aldım bu arada.
O onu aldın. Şey, suyu iç. O 35'te 35'lik 50K onu da al. O şeyi, ondaki ışığı ona tak.
Tamam.
MP5'e tak o. PP'deki ışığı MP5'e tak. Ya da UMP'ye tak. Herhangi bir silah tak. O ışık 15K.
Bu ışığı
Bir yere takacaksın.
taktım. Ha tamam, okey.
Enerji 10 oldu, güzel.
Bir de şunu alacağız ha.
Tamam. Aynen. Esmerat şeyi.
Yo yo, hallettim hallettim.
Esmercah. Okey. Tamam, güzel. Okey. Güzel loot, güzel loot. Çıkışta da bir 50K 60K çıkardım.
Üçünün burada olması yok mu amına?
Bir anda böyle bir anda tarıyorlar değil mi seni böyle Execution Squad gibi.
<laughs> Güzel. Harbiden güzel loot çıkardık bu arada. Gene öldün Silver.
Güzel. Ben ölüyorum, seni izliyorum, daha keyifli.
Arkadaşlar selamlar. Çok ufak bölüyorum. Çok gel gel. Gel otur şöyle gel. Geç.
Çok sevdiğim, sizin de tanıdığınız bir sima. Kendim için asla istemem. Ama çok sevdiğiniz, sizlerin de tanıdığı bir sima için sizlerden bir şey rica edeceğim. Şu güzel arkadaşım için kanala abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ona yardımı dokunsun. Yani bu sektörde çok iddialı, çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Ona yardımı dokunsun diye istiyorum. Yani kendim için asla istemem. Onun için istiyorum. Yaparsanız çok makbule geçer. Beni tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Kanala like, abone bedava zaten. Sadece butona tıklayacaksınız. O kadar. Çok sağ olun. Çok sağ olun şimdi. Sağ olun. Eyvallah. Görüşmek üzere. Sağ olun.